Tamam.
Burayı boşaltın arkadaşlar, yerimize geçelim.
Tören yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen yerimize geçelim.
Evet, Ağrı şehidimiz şu anda Ordu Giresun Havalimanı'na geldi. Buradan Çaybaşı ilçesine götürülecek şehidimizin naaşı on dört otuzda Çaybaşı ilçe merkezinde düzenlenecek olan törenle uğurlanacak. Mekanı cennet olsun şimdiden.
Gördüğünüz gibi Ordu protokolü burada. Şehidimizin yakınları
Şu an Çaybaşı ilçesi.
Neredeydi abi? Çay, Çaybaşı ilçesi.
Törene katıldılar. Ordu Giresun Havalimanı'na götürüldü şehidimizin naaşı. Şu anda burada şehidimizin silah arkadaşları tarafından uçaktan alınacak ve buradan Çaybaşı'na götürülecek. Şu anda iniş yaptı e, uçak, şehidimizin naaşını taşıyan uçak. Burada bir tören, tören düzenleniyor. Şehidi Ordu'ya e, uçakla şehidimizin naaşı götürülmüş durumda. Bir karşılama töreni düzenleniyor Ordu Giresun Havalimanı'nda. Ve onları
Çıkmazsak iyi arkadaşlar.
Az, az daha. Tamam.
Uçaktan şimdi indirildi naaşı. Türk bayrağı asılı tabutta şehidimiz.
Taraftan ağrı gelecek, ona göre
Nereden? Buradan gelecek, tamam.
Ardından memleketi Çaybaşı'na götürülecek ve burada saat yapılacak törenle birlikte.
Çaybaşı'nda
Biliyorsunuz düşmüştü. Senior Jandarma uçakla. Uçak da şu anda Ordu Giresun Havalimanı'na getirildi. Biraz sonra memleketi Ordu'nun Çaybaşı ilçesine uğurlanacak.
Evet, arkadan bir dolaşalım. Evet, şehidimizin naaşı şu anda Ordu Giresun Havalimanı'na getirildi. Buradan Çaybaşı ilçesine gönderilecek. Çaybaşı ilçesinde bugün saat on altı otuzda tören düzenlenecek. Şöyle. Açıl açıl.
Yerinde say. Kırk adım.
Evet, tekrar hatırlatalım. Şehidimiz Çetin Ak, Jandarma Uzman Çavuş. Şu anda naaşı Ordu Giresun Havalimanı'na getirildi. Buradan Çaybaşı ilçesine götürülecek. Saat on altı otuzda Çaybaşı ilçe merkezdeki camide tören düzenlenecek. Şehidimiz buradan uğurlanacak. Ve şu anda ailesi şehidimizin mekanı cennet olsun.
Evet, tekrar hatırlatalım. Şehidimizin naaşı Çaybaşı ilçesine gönderildi. Saat on altı otuzda Çaybaşı ilçe merkezinde düzenlenecek törenin ardından uğurlanacak. Şehidimizin mekanı cennet olsun diyelim.